Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte borsaya yeni gelen yatırımcıların güvenle yatırım yapabileceği şirketlere bakmaya çalışacağız. Bunun için de ben şöyle bir kriter belirledim. Kriterimiz burada geri alım programı yapan şirketler olacak. Yani burada siz alırken aynı zamanda şirketlerin de geri almaya devam ettiğini görüyorsunuz ve bunlar devam ettikçe de tabii ki de hisse fiyatlarında da uzun vadede tabii bunu yapanların fiyatlarında olumlu etkilerde göreceksiniz. Hemen burada bakın burada KAP var. Burada kamuyu aydınlatma platformu olarak geçiyor. Burada biraz da bu video borsa yeni katılan yatırımcılar için de çok çok önemli bir video. Şimdi burada hemen şöyle bir sorgu yapalım. Yani detaylı sorgulama kısmına gelelim ve son bir ayda özellikle şöyle teknik anlamda da bakacak olursak bakın burada son bir ayda borsa biraz da yataya sarmış durumda. Çok böyle inanılmaz sert yükseldi. Son bir ayda şöyle bir birazcık böyle gazı kesilmeye başladı diyebiliriz. Yani buna rağmen bakın borsa tepelerde olmasına rağmen hangi şirketler geri alım programlarını devam ediyor? Bunlar önemli detaylar. Şimdi burada hemen şirketlerimizi burada seçim yapmıyoruz şirketlerde. Bütün şirketler seçime tabi olacak. Burada konu olarak da bakın burada payların geriye alın, bakın payların geri alınmasına ilişkin bildirim kısmına geleceğiz ve burada da bakın tarih aralığına son bir ay olarak yazacağız. Bakalım son bir ayda hangi şirketler geri alımlar yapmış. Hemen şöyle aratalım ve baktığımız zaman bakın burada en üst sırada Medical Park'ın çıktığını görüyoruz. Medical Park hatta listede çok da fazla yer alacak. Bunu da şimdiden söyleyelim. Yani Medical Park'ın olduğunu görüyoruz. Hemen Medical Park'a şöyle bir bakalım teknik anlamda. Öncelikle Medical Park'ın şöyle grafiğini açalım. Yani nerelerden alınabilir gibisinden. Bakın ben daha öncesinden burada ufak çaplı bir teknik analiz yapmışım. Burada eğer 77 liralara bakın geri çekilirse burada bir destek olacağını kendimce çizmişim bakın buraya. Bakın buralarda nitekim de birkaç gün yataya da sarmış. Şu an itibariyle de zaten 78 lira buralardan çok da fazla ilerlemediğini, yani çok da fazla yükselmediğini de görebiliyoruz. Şöyle 77.40'tan şu anki fiyatına baktığımız zaman yaklaşık %1 civarında, 1 bile değil yani 1 civarında yukarıda olduğunu görüyoruz. Yani burada hala açıkçası teknik anlamda kötü yerlerde olduğunu düşünmüyorum Medical Park'ın. Şöyle biraz da sektörel bazlı bakalım. Bir de en son yani neden geri alım yaptığına bakacağız. O da çok önemli. Hemen Medical Park'ı şöyle bir yazalım. Şimdi Medical Park'a baktığımız zaman şimdi Medical Park'ın öz sermaye karlılığı %78. Yani burada sağlık sektörüne göre değerlendirdiğimiz zaman bakın en yüksek öz sermaye karlılığına sahip şirket olduğunu görebiliyoruz. FK'mız 13.66, sektörün çok da üzerinde değil. Yani öz sermaye karlılığını düşünürsek bakın bu anlamda sektörüne göre iyi bile kalmış diyebiliriz. FDF'miz 8.72, piyasa değeri bölü satışımız 1.84. Bakın bunlar özellikle FDFV sektörüne göre çok çok ucuz kalmış. Yani burada şirket sektörüne göre PDDD dışında gayet iyi durumda da duruyor. Yani böyle çok abartı bir pahalılığı yok. Hatta İyi bile diyebiliriz sektörüne göre. Medical Park işte burada çıkan şirketlerimizden bir tanesiydi. Şimdi diğer şirketimize bakalım. Diğer şirketimiz burada Türkiye Sigorta. Hemen Türkiye Sigorta'nın da şöyle bir, hatta Medical Park'ın şeyine bakmadık, çok özür dilerim. Yani neden bu geri alım programına, yani burada söz konusu geri alımın amacı, bakın bu çok çok önemli. Baktığınız zaman bakın burada neler yazıyor. Sağlıklı fiyat oluşumunun desteklenmesi ve pay sahiplerine uzun vadeli cazip bir yatırım imkanı sunulması. Bakın bu çok çok önemli bir detay. Yani burada kısa vadeli düzeltmeler de olabilir. Yani burada geri alımın amacını da okumanız gerekiyor mutlaka ve bu geri alım kararı da 25 Mayıs'ta bakın alınmış. 25 Mayıs'tan beri de geri alımlar devam ediyor. Şimdi gelelim diğer şirketimiz olan Türkiye Sigorta'ya. Hemen Türkiye Sigorta'ya da şöyle bakalım tekrardan geri alım amacına. Pay fiyatının şirketin finansal performansını yansıtmadığı değerlendirilmiş olup sağlıklı fiyat oluşumuna katkıda bulunmaktaymış. Yani burada genel amacı bu şekilde ve karar tarihi de bakın 28 Haziran'da alınmış ve ilk işlemde bakın burada 1 Temmuz'da yapılmış ve hatta şöyle baktığımız zaman bakın 1.88 milyon lotta 7 Aralık'ta alınmış. 7 Aralık çok çok yakın bir tarih. Medical Park'ta gerçi her gün geri alımlarına devam ediyor. Şöyle Türkiye Sigorta'nın grafik olarak durumuna da bakalım. Yani 7 Aralık dediği de, yani 7 Aralık'a bakacak olursak burada zaten bakın Eylül'de 5.94'müş, 7 Aralık'ta da burada fiyat 12.30, yani buralardan en yüksek lotunu almış Türkiye Sigorta 1.88 milyonla. Gerçekten de bakın şu 7 Aralık'taki fiyat yani 12.30 eğer buralara tekrardan gelirse çok çok önemli bir destek olabileceğini düşünüyorum. Yani şöyle hatta kapanışa alırsak daha mantıklı olacaktır. Bakın burası önemli bir destek olacaktır. 4 saatlik bakacak olursak da bakın burada 11.93, 12.18, şöyle buralardan şöyle bir trend çizelim. Yani bu trend eğer değerse buralar alım için güzel bölgelerde olabilir. Şimdi bir de Türkiye Sigorta'nın hemen sektörel bazı durumuna da bakalım. Şimdi Türkiye Sigorta'ya baktığımız zaman öz sermaye karlılık %17, aktif karlılık %3.9. Bu anlamda biraz sektörüne göre çok da iyi kalmamış açıkçası. Aktif karlılık güzel ama öz sermaye karlılığı düşük kalmış. FK'mız 20'lerde, PD dediğimizde 3.53, yani bunlar ne yazık ki çarpan olarak iyi durmuyor. Ama şöyle piyasa değerine baktığımız zaman 15,5 milyar TL'lik bir piyasa değeri var. Yani buradan şunu anlıyoruz. Bu şirket sektörünün lideri diyebiliriz. Yani Türkiye Sigorta için zaten birleşme hikayesi de vardı. Türkiye Sigorta yine patronlarla, alımlarla birlikte güvenli şirketlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Şimdi gelin bir diğer şirketimiz burada Hacı Ömer Sabancı Holding AŞ. Bu şirkete baktığımız zaman da bakın burada 9 Kasım 2021, yani bir seneden daha fazla süreden beri Sabancı Holding'de geri alımlar olduğunu görebiliyoruz. Burada Söz konusu geri alımın amacı da pay piyasasında sağlıklı fiyat oluşumunu desteklemek, payların makul değerine kavuşturularak net aktif değer iskontosunu azaltmak, pay sahiplerine daha cazip uzun vadeli bir yatırım imkanı sunmak. Gerçekten de önemli bir istek. Tabii bir seneden beri de geri alım yaptığını da unutmayalım. Bunu da söyleyelim. Burada bir seneden beri geri alım yapımı devam etmesine rağmen Sabancı Holding'in şöyle FK'sına bakmak istiyorum. Bakın FK'ya baktığımız zaman 2.52, yani şöyle herhalde borsada arasak şöyle 3'ün altında kaç tane şirket vardır diye FK'nın herhalde çok çok az şirket vardır. Bunlardan birisi de bakın burada Sabancı Holding olarak ön plana çıkıyor. PDDD'miz 1. Yani burada bütün çarpanlar çok çok ucuz kalmış Sabancı Holding tarafında. Şöyle grafik olarak bakacak olursak da hemen Sabancı Holding'in de grafiğini açalım. Burada çok fazla çizim yapmışız da bu kadar çizime gerek yok ama şöyle baktığımız zaman ön plana çıkan desteklerden bir tanesi burada 38.86, bakın buraya zaten gelmiş. Görebiliyor musunuz? Yani şurada 8 Aralık'ta buraya neredeyse gelmiş. Buralara gelirse buralar güzel alım bölgeleri de olabilir Sabancı Holding için. Uzun vadede yine yatırımcıların güvenle tercih edebileceği şirketlerden bir tanesi. Bir de yani bunu şu mantıkla çekiyoruz diyebiliyoruz. Yani burada patronlar bile şirketlerini topluyor. Yani yatırımcıların toplaması daha da güvenli olur mantığıyla bu videonun ana mantığı oluşmuş oldu. Şimdi gelin diğer şirketimiz olan burada Verusa Holding şirketine. Hemen Verusa Holding'e de şöyle bakalım. Verusa Holding'e baktığımız zaman bakın 11 Mayıs 2022'de geri alım programını başlatmış. Pay fiyatının şirket faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmaması, yani gerçek fiyatının bu olduğunu düşünmüyor şirket ve şöyle baktığımız zaman da bakın en son alımını da burada fiyat olarak 116.65 TL'den almış. Burada Verus Holding'in de hemen şöyle grafiğine bakalım. Yani 116 küsürlerden almış ama şu anki fiyatımız kaç? Şu anki fiyatımız 122. Yani burada hala çok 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 düşük olduğunu düşünüyorlar muhtemelen ki bu hala bu fiyatlardan bakın 20 bin lot toplayabiliyor. Yani şurada en son bakın 20 bin lot var. Buralardan hala 20 bin lot alınabileceğini düşünüyor şirket. Burada destek bölgesi 117.9 olabilir, 116.3 olabilir. Bakın bu bölgeye geldiği zaman güzel desteklerle karşılaşabilir şirket. Şöyle bakacak olursak bakın dikdörtgenli şöyle bu bölgeyi işaretleyelim hatta. Direnç olaraksa 134, 132.5 buralar direnç bölgesi olabilir Verus Holding için. Tabii bunlar kısa vadeli şeyler ama yani almak için aslında şu destekleri takip etmeniz daha mantıklı olacaktır. Şöyle Verus'a baktığımız zamansa bakın burada öz sermaye karlılığı 32, aktif karlılığı 20'lerde, FK'mız çok fazla, PDD'miz çok fazla. Yani bunlar ne yazık ki pahalı. Yani bu Sabancı Holding'le kıyaslarsak açıkçası Sabancı Holding'in çarpanları daha iyi olarak duruyor. Daha ucuz olarak duruyor. Ama tabii Sabancı Holding daha mı çok gider, daha mı az gider onu bilemiyorum. Yani açıkçası onu kimse bilemez. Ama burada ucuzluktan söz edecek olursak Sabancı Holding'in daha ucuz olduğunu rahat bir şekilde söylemek istiyorum. Şimdi gelelim diğer bildirimlere bakalım. Diğer bildirimlere baktığımız zaman bakın burada Info Yatırım'ın da bir geri alım programı başlattığını görüyoruz. Şimdi baktığımız zaman burada da söz konusu geri alımın amacı şirket pay fiyatının şirket faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmaması sebebiyle pay fiyatının istikrarlı ve gerçek değerine uygun oluşumuna katkı sağlamak. Yine gayet güzel bir şekilde geri alımlarına devam ediyor. Burada en son geri alımını da şöyle aşağı doğru inersek 6 Aralık'ta yaptığını görüyoruz. 6 Aralık'ta çokça fazla da yapmış. Onu da söyleyelim. Bakın 5000'den bir sürü geri alımda var. Yani burada 10 Aralık'ta da pardon 6 Aralık'ta da çok ciddi bir şekilde şirkette de geri alım olduğunu görüyoruz. Zaten 6 Aralık borsada da düzeltmenin olduğu gündü yanlış hatırlamıyorsam. Yani burada şirket geri alımlarına devam ediyor. Bu fiyatların şirketin fiyatının gerçek değerini yansıtmadığı görüşünde şirketin patronları. Yani geri alımların genel mantığı bu şekilde. Geri alım yapan şirketler biraz da güvenli oluyor. Açıkçası bunu da söylememiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman bakın info yatırıma da FK'mız 6.79, PDD'miz 4.21. Sektör ortalamasına bakalım mesela. Sektör ortalaması 10.5, PDD'de ortalaması 4.91. İkisinde de bakın info yatırım gerçekten de ucuz kalmış diyebiliriz. Öz sermaye karlılığı da 62, sektör ortalamasının yukarısında. Yani info yatırım gerçekten de geri alınan şirketler arasında yine ön plana çıkan şirketlerimizden bir tanesi. Şöyle infoya bir de şöyle bakacak olursak yani destek direnç bölgelerine bakın burada 4 saatlik baktığımız zaman 12, 11.94 direnç olarak karşımıza çıkıyor. Belki bu direnci aştığı zaman da alım yapmak mantıklı olabilir. Geri çekilmelerde de bakın burada 11.06 yine önemli bir direnç destek olabilir. 10.44'te yine önemli bir destek olabilir. Yani bu seviyeleri takip etmeniz gerekiyor. Buraya düştüğünde belki alım yapabilirsiniz ya da bu direnci yukarı doğru kırdığı zaman da alımlar yapabilirsiniz. Şimdi bakalım hangi şirketler varmış başka. Baktığımız zaman bakın burada kontrolmatik teknolojinin yine bir geri alım programı başlattığını görüyoruz. Burada bakın kontrolmatik'in söz konusu geri alımın amacına bakacak olursak paylarımızdaki fiyat hareketlerinin yatırımcılarımız üzerinde kısa vadede yaratabileceği olumsuz etkilerin giderilmesi, tüm pay sahiplerimizin yatırımlarının değerinin korunması yine önemli bir yatırım. Bildiğiniz gibi son zamanlarda gerçekten de kontrolmatik hissesi üzerinde inanılmaz fiyat hareketleri dönüyor. Bir taban oluyor, bir tavan oluyor. Çok fazla böyle gitgeller oluyor. Tabii yeni katılan yatırımcılar da bu tarz volatilitelere alışkın değil. Bu tarz hamleler aslında şirket için olumlu diye düşünüyorum. Hemen kontrolmatiğin artık çarpanlarına bakmak istemiyorum. Gerçekten de çarpan anlamında değerlendirecek hiçbir tarafı kalmadığını düşünüyorum. Şöyle destek dirençlere bakacak olursak bakın burada son gün itibariyle tavan da yapmış. Burada 229 ve 226'dan gelen şöyle bir düşüş trendi var. Bunu yukarı kırarsa belki 217 lira civarlarından buralardan alım yapmak mantıklı olabilir. Onun dışında eğer düşüşler gelirse de bakın burada 158 lira yine güzel bir bölge olabilir alım yapmak için. Biraz daha düşerse 126'lar da önemli bir destek bölgesi olabilir. Yani bu destekleri takip etmek lazım ya da bu direncin aşılması gerektiğini düşünüyorum. Kontrolmatik tarafında çarpanlara bakmıyorum. Gerçekten de pahalı.
Şimdi aşağı doğru inelim. Bakın aynı şirketlerden yine sürekli bir şekilde geri alımların devam ettiğini görüyoruz son bir ay içerisinde. Ve şunu da unutmayalım. Yani son bir ayda gerçekten de Borsa İstanbul'da bir yataya sarmış durumda ve Borsa İstanbul'un zirvede olduğunu da unutmayalım yani şu an için. Ona rağmen şirketlerin ucuz olduğunu düşünüyorlar. Yani bunu bu şekilde düşünmeniz lazım. Şimdi baktığınız zaman bakın geri alan bir başka şirkette burada Esenboğa Elektrik. Hemen Esenboğa Elektrik'in de şöyle geri alım programı çerçevesinde diye yani burada geri alım işlemi niteliğine baktığınız zaman geri alım programı çerçevesinde çok da bir açıklayıcı değil aslında. Tabii geri alım yapması güzel ama şöyle daha güzel açıklamalar olsa çok daha güzel de olur, onu da belirtelim. Baktığımız zaman bakın bu şirket de 26 Ağustos'tan itibaren geri alımlarına başlatmış. Yönetim kurulu kararı almış daha doğrusu. Burada da 9 Eylül'den sonra da geri alımlarına başlamış ve bakın burada hala geri alımlarına devam ettiğini görüyoruz. Daha doğrusu 24 Kasım'da almış. Ondan sonra şu ana kadar hiç alım yapmamış. Bunu da söyleyelim. Şimdi Esen'in şöyle çarpanlarına da bakalım. Şimdi Esen'e baktığımız zaman Esenboğa Elektriği burada öz sermaye karlılığı %18'lerde, aktif karlılık %9'larda, yani sektör ile hemen hemen aynı kalmış diyebiliriz. FK'mız 8,5, bakın enerji sektörünün en ucuz hisselerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Mesela 8,5 FK'nın altında kaç tane şirket var? Bir tanesi burada 7.15, bu ODAŞ Elektrik. Bir tane de burada 8.82 var. O da AYEN. Yani onun dışında Esen bakın 8.5 FK ile enerji sektörünün en ucuz hisselerinden bir tanesi olarak ön plana çıkıyor. Burada 1.55'likte PDDD'si var. Bakın bu anlamda da yine en ucuz şirketlerden bir tanesi. Burada ucuzlardan bir tanesi Anel Elektrik. Diğeri de burada bakın Zoren 1.76. Esen yine ucuz kalmış diyebiliriz. Bir de 1.35'te burada Kartal yenilenebilir enerji var. Ama Esen'in tabii geri alım hikayesi var, onu da söyleyelim. Yani Esen yine ucuz diyebiliriz burada. Hemen Esen'in şöyle grafiğine de göz gezdirelim. Şimdi baktığımız zaman 93.5'lardan bir geri çekilme yaşamış. Burada bu direncin, yani şu trendin yukarı doğru kırılması beklenilebilir. Eğer aşağı doğru geri gelirse burada 73.20 yine önemli bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada yani ya bu direnç geçilmesi gerekiyor ya da bu destek bölgesine gelinmesi gerekiyor. Tabi altına sarkmalar olursa burada stoplu olmanız gerekiyor. Tabi her ne kadar tabi burada uzun vade düşünüyorsanız stop belki kullanmayı da bilirsiniz ama tabi bu da yine sizin tercihiniz. Yani burada 73.20 ya da bir altındaki destek olan 69.20'lere kadar da geri çekilme gelirse buralardan şirkette destekler alabilir. Şimdi bakalım başka hangi şirketler var mı? Şöyle saymadıklarımızdan eğer varsa bakın bir tanesi de burada Lider Turizm. Hemen Lider Turizm'i de şöyle bir gelelim.
Şimdi lider turizme baktığımız zaman son dönemdeki fiyat hareketliliklerinden daha stabil hale getirilmesi, fiyat dalgalanmalarının önlenmesi, borsada sağlıklı fiyat oluşumuna katkıda bulunulması ve pay sahiplerimizin menfaatlerinin korunması adı altında bir geri alım programı başlatmışlar. Oldukça güzel. Burada ilk işlemlerini 24 Ağustos'ta yapmışlar. O zaman tabii fiyatlar 24 liraymış. Şu an liderin fiyatına bakacak olursak şöyle grafik olarak gelelim. 24 liralardan şöyle 69 liralara kadar da, hatta şöyle gittiği fiyat 71 lira civarlarında, yani yaklaşık geri alım programının 3 katı kadarına fiyatına kadar da ulaşmış durumda lider turizm. Yani en son geri alımında ne zaman yapmış? 17 Kasım'da yapmış. Aslında aradan bayağı da geçmiş diyemiyoruz ama yani belli bir sürede geçmiş, bunu da söyleyelim. Şimdi lider turizme baktığımız zamansa bakın burada destek bölgesi olarak 64.15'in olduğunu görüyoruz. 64.15, 63.45, 62.90, bakın buralar önemli destek bölgesi olarak duruyor. Çok fazla dip dibe destek bölgeleri. Yani o yüzden şöyle şunu aslında silelim. Şöyle buraya dikdörtgen çizelim. Yani buralara gelirse belki buralardan destek almakta isteyebilir fiyat olarak. Lidere şöyle bir de sektörel bazlı bakarsak da lider turizme hemen turizm sektörüne göre şöyle değerlendirmesini yapalım. Öz sermaye karlılığı 42'lerde, aktif karlılık 20'lerde, sektörünün çok çok üzerinde bu ikisi. FK 15 sektör ortalamasının yarısında, PDD'de sektörüne göre bir miktar pahalı, FDF de yine bir miktar pahalı. Piyasa değeri bölü satış sektörüne göre oldukça pahalı kalmış 8.06 ile. Yani FK olarak ucuz ama diğer çarpanlara göre ne yazık ki çok da ucuz değil, bunu da söyleyelim. Ama tabii ki geri alım programı olması çok da güzel. Şimdi gelelim bir başka şirketimiz burada Alarko. Alarko ile Alarko Gayrimenkul hemen hemen aynı. Ben burada Alarko'yu değerlendirsem daha mantıklı olacaktır muhtemelen. Yani ikisi de hemen hemen aynı şirketler. Alarko'ya baktığımız zaman da burada söz konusu geri alımın amacına bakalım. Dünya çapında yaşanan ekonomik gelişmeler dikkate alınarak başta küçük paydaşlarımız olmak üzere tüm paydaşlarımızın menfaatlerin korunması ve sağlıklı fiyat oluşumunda katkıda bulunmak. Yani bu amaçla geri alım programını başlatmışlar. Hemen Alarko'nun da şöyle çarpanlarına bir göz gezdirelim. Alarko'ya baktığımız zaman Alarko Holding. Şimdi Alarko Holding'in burada aktif karlılık 47, öz sermaye karlılığı 74, FK 4.36, PDD'de 3.23. Yani bakın burada zaten holdinglerde FAVÖK bakmak mantıklı olmayabilir. Yani FK, PDD'de anlamında yine oldukça ucuz diyebiliriz. Belki PDD'de bir miktar pahalı duruyor ama yani PDD'de pahalı dediğimizde 3.23, yani oldukça güzel diye düşünüyorum. Şimdi Alarko'nun bir de grafiğine bakalım.
Şimdi Alarko'ya baktığımız anda bakın burada 88.35'in bir direnç olduğunu görüyoruz. Buralar aşılamamış bir türlü. Yani 4 saatlikte bakıyorum. Yani burada aslında bir nevi bir formasyon oluşumu da var. Yani burada bir çanak, kulp tarzında bir formasyon da oluşmuş. Yani burada eğer geri çekilmeler olursa bakın burada 81.5 önemli bir destek olarak çalışmış. Bakın şurada buralara gelebilir. Onun dışında daha aşağı düşerse 77.5'lar, daha da aşağı düşerse 70.55'ler önemli destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani buralardan alımlar yapabilirsiniz diye düşünüyorum Alarko Holding için. Şimdi devam edelim bakalım başka hangi şirketler var. Alarko ile Alarko Gayrimenkul hemen hemen aynı dedik zaten. İkisine bakmaya gerek yok ayrı ayrı. Onun dışında baktığımız zaman Esen, Lider yine aynı şirketlerin Kasım ayı içerisinde geri alım yaptığını görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, yani kısacası bu şirketler geri alımlarına devam ediyor. Son bir ay bakın borsa, tekrardan bakalım şu grafiğe. Yani son bir ayda bakın borsa yataya sarmış olmasına rağmen, şöyle günlük bazda bakarsak yataya sarmış olmasına rağmen bu şirketlerin geri alımlarına devam ettiğini görüyoruz. Şirketlerine güvendiğini ve şirketlerini ucuz bulduğunu düşündükleri için bu geri alımları yapıyorlar. Onu da söyleyelim yani ve gerçekten de geri alım yapmaları şirketler adına önemli, yatırımcılara güven vermek açısından da önemli. Bu yüzden böyle zirvelerdeyken aslında borsa bu tarz şirketlere girmek çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Tabii bunu söylerken de şunu da söyleyelim. Bu kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Siz yine istediğiniz şirkete yatırım yapabilirsiniz. Bu tarz şirketlerin ben daha güvenli olduğunu düşündüğüm için bunlara yatırım yapmak daha mantıklı diye söylüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Özel ayrıcalıklar için bizleri katıl butonuyla destekleyebilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.